Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda dünyanın en boş insanlarından bir diğeri olan Özay var. Merhaba Özay.
Merhaba kardeşim. Ben dünyanın en boş insanlarından biri değilim. O bahsettiğin kişi yanımızda bulunan Cumali kardeşim.
Yani e, bizim zaten hani amacımız boş muhabbet yapmak, boş insanları çağırmak. Yani o yüzden boş değilim demene gerek yok. Boş yapma yani.
O zaman üç boş adam olarak bir boş yapalım yani.
Ha. Ha, kocan eniştemi sikmedi mi?
Ha, ha. <laughs> Şimdi bugün Babalar Günü. Değineceğimiz konulardan bir tanesi de bu. Babalar Günü'nde story atan insanlar veya Anneler Günü'nde işte. Şimdi annesini babasını kaybetmiş olan insanlar var. Bunu düşünmeyip de story atan insan sayısı çok fazla. Bunlar hakkında düşünceleriniz neler?
Ee, öncelikle ben bunu e, tıpkı mesela nasıl yemek paylaşıyorlar, insanlara özendiriyorlar.
Buyur Özay.
Bu tarz bir şeye benzetiyorum. Ee, canımız çekiyor mesela o yemekleri.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Bu şekilde olması bence diğer insanları düşünmemeleri açısından bir ayıptır.
Evet. Abi.
Cumali kardeşim sen ne düşünüyorsun?
Babası şehit olanlar var. Ölenler var. Hiç tanıma, tanımamış olanlar var babalarını. O yüzden kardeşim böyle işler yavşaklıktır, alçaklıktır. Namussuzluk, şerefsizliktir yani bana göre.
Doğru konuştun. Bu sefer boş yapmadık.
Diğer, diğer insanlara.
Ama programın geri kalan kısmında inşallah boş yap.
Ama bu önemli bir konu şimdi. Bunda boş yapılmaz abi.
O zaman o fotoğrafları, storyleri atanların babasının düşmanlarını sikeyim.
Siktir.
Ha.
Hadi ona.
O zaman bir grup döner yani. Üçümüzü sikelim.
Yani.
Ha, sen hemen benim sigarayı yakmışsın amına koyayım.
Üçümüz.
Buraları kesiyoruz mu?
<laughs> Hayır, kesmeyeceğiz.
Sigara. Salak doğaçlama işte. <laughs> Adamın sigarasını niye? Adamın sigarasını niye yakıyorsun? Amına koydum.
Fakir fukara ibni amına koyayım. Bir de bu ne yapıyor biliyor musun? Şimdi tütün getiriyor ya amına koyayım. <laughs> Şimdi bir, üç tane üç tane Winston koymuş paketin içine, e, kendi içine kadar geri kalan full tütün amına koyayım.
Paketin içinde üç tane Kendi içeceğe kadar. Yarra.
Neden böyle yapıyorsun?
Şimdi öncelikle arkadaşlar neden böyle yaptığım konusuna hiç değinmeden biz bir sonraki konumuz olan.
Yok yok sen anla <laughs> sen anlat neden öyle yaptığını.
Şimdi öyle yapıyorum çünkü e, bazı arkadaşlarımız varlar. İsmi de lazım değil. Bunlar <laughs> görmemiş gibi sigara otlanıyorlar. Görmemiş gibi.
Yarram sen benim sigaramı yaktın şimdi amına koyayım.
Mesela mesela Ankaralı Cingen. Mesela.
İsmi lazım değil. Abdül.
İsim lazım değil.
Geçen geçen haftaki konuğumuz Apo mu?
Aynen o şey.
Sen de benim sigaramı yaktın şimdi. O olacak amına koyayım.
Cingen.
Bu işler böyle. O benim sigaramı yakar. Ben seninkini, Cumali hepimizinkini yakar.
<laughs> Asıl asıl Cumali benim sigaramı yakar.
Olur biter kardeş.
Ben onunkini yakarım. Sen hepimizinkini yakarsın amına koyayım.
Aynen o şekilde olur bu arada.
Sen var ya beleşçisin amına koyayım.
O zaman noktayı koyduktan sonra bir sonraki konumuz olan Türkiye ekonomisi ve
Sen sü- <laughs> sürekli böyle bir sonraki konumuz bir sonraki konumuz deme de amına koyayım.
Evet,
Neyse şimdi beyler ben amına koyayım hafta içi, geçtiğimiz hafta içi ha.
Ben bir de bir şey söyleyeceğim. iki üç tane Japonca kelime öğrendim.
Ha.
Söyle mi?
Söyle.
Honda, Suzuki, Nissan, Bunları öğrendim.
Geçen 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 hafta bahsettiğimiz e, Japon sevdalısı arkadaşımız şu an yanımızda, Özay oluyor kendisi.
Japoncaymış bunlar.
Japon sevdası değil, Japon tutkusu ve aşkı diyelim biz ona.
Eee, fanatikliğe.
Aramızda illa hentai izleyenler.
Siktir.
<laughs>
Özellikle hentai, anime demiyorum.
Aha.
Cumali gibi.
Ben hentai izlemem oğlum.
Kawasaki hastaları Eren gibi.
Ee,
Kawasaki hiç sevmem.
Subaru hastaları.
mesela mesela Le Ferrari mesela.
Ben İtalyancıyım abi. Ben İtalyan gelmiş geçmiş en iyi mod...
Ben al beni beni zaten biliyorsunuz.
Ha, Cumali Almancı.
Almancı
Ha. Eskasa Merso.
S Casamerso, ondan sonra yedi yirmi yedi yirmi B M W
E altmış üç A M G.
Ben şöyle bir özet koyayım.
M üç.
Arkadaşlar kategorilere baktığımızda MILF görebilirsiniz.
Heh.
Japon görürsünüz ama hiçbir zaman Alman görmezsiniz. Çünkü Japonlar her sektördeler.
Aa, evet.
V P N'i açıyorsun kardeşim. Alman serverına bağlanıyorsun. Bakalım görüyor mu görmüyor mu amına koyayım.
Ha, görmüyor musun?
Neyse.
Bembeyaz süt gibi cıvıl cıvıl.
Ha, cıvıl cıvıl kadın amına koyayım. Japon'a bir açıyorsun. Kıllı anasını avradını sikeyim iğrenç yaratık amına
Ve terbiyeli insanlardırlar.
Bir de çoğu bir de çoğu nereye terbiyeli
Sansürlerler.
koyayım.
lan yavşağa bak, tecavüz tecavüz oluyor çoğu da.
<laughs>
Bunlar da belir. Terbiyesiz edepsiz insanlar.
Ne anlasın Özay'ı şeyden amına koyayım.
Ha, gelmiş Samsun'dan amına koyayım, Bafra'dan.
Ha. Bafra'dan gelmiş buraya ama köyden amına koyayım.
Amına koyduğumun zencisi.
Bafra'dan Nissan G T R'la geldiğimizi öncelikle burada <laughs> belirtmek istiyorum.
<laughs> Ha. Beyler ben arkadaşa hediye alacağım şimdi hafta içi, tamam mı? Gittim bir mağazaya, ismi lazım değil. Baş harfi B.
Tamam.
Neyse gittim işte
Öncelikle erkek bir arkadaşına.
erkek bir arkadaşıma. Gittim. İnternetten beğendim daha önceden tişörtü, sitesinden tişört alacağım hediye. Gittim gösterdim tişörtü, M bedenini istedim, tamam mı? Çalışan kadından. Kadın bana diyor ki X-Large da var, istiyorsanız X-Large getireyim. Hayır M istiyorum dedim. X-Large getireyim size, M olmaz dedi amına koyayım.
Ha, sen orada belirtmen lazım.
Ha.
Hanımefendi ben kendimi almıyorum. M B'den bir arkadaşa, M B'den bir arkadaşa alıyorum diye belirtmen lazım.
Aga neden belirteyim ben bak. Ben gitmişim abi M bedeni istemişim. Sen bana niye sorgu sual çekiyorsun ki amına koyayım? Sen M'yi getireceksin aga.
Kadın orada diyor ki yani beyefendi diyor sana yardımcı olmak istiyor. Bokunu da çıkarma. Şimdi beni sövdürme kendine. Kadın orada diyor ki beyefendi size olmaz çünkü senin ebatlar biraz X large değil yani daha X X large. O yüzden sana yardımcı olmak istiyor. Sen orada demen lazım ki ben M B'den bir arkadaşa bakıyorum. Sen ben ne yapacaksın? Beni siktir et. Ben dediğimi getirsen yani.
İşte tamam zaten amaç da o. Beni siktir edecek abi zaten ben ama bak ben gitmişim tişörtü göstermişim. Demişim ki M istiyorum. M, M istiyorum. Gideceğim bunu bana getireceksin. Benim X-Large giyip giymediğimden istersem S giyerim, X S giyerim. Sana ne amına koyayım?
Ha, abi orada tamam.
Götüm göbeğim açık gezerim istersen. Sana ne amına koyayım yani.
Kadın diyor ki orada milletin içinde rezil rezil olma diye sana X large vereyim demiş.
Yardımcı olmuş.
Onu, onu hiç alakadar etmez. Zaten milletin içinde de değildik. Ben onun kafasını kafasını o kadın dinlerse kadın kafanı sikeyim.
Mesela Özay'da ha bir dakika. Özay da gidiyor çarşıdan altmış liraya <laughs> ayakkabı alıyor. altı yüz liraya geliyor mahalleye altı yüz liraya aldım diye
Geliyor mahalleye altı yüz lira diyor amına kodum.
Pardon, ben bir sıfır fazla koymuşum öncelikle.
papel yapıyor. Buyur. Buyur.
<laughs> Neden böyle yapıyorsun?
Buyur. Savunmanı yap.
Ne gerek var?
Şimdi kadın konusunu bir atlamayalım.
Tamam.
Ha.
Bence o kadın e, eskiden M giyen unutamadığı eski sevgilisini. Buradan gireyim.
<laughs>
Herkese uydurmaya çalışıyor ve Eren'i de beğendi yakışıklılığından dolayı.
Aa, evet. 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 Olabilir.
Şimdi diğer konuya geçelim.
Orada sana yanlamış olabilir yani Eren.
Ha.
Haberinde olsun yani.
Olsun, gene de kafasını sikeyim.
Öncelikle ben altı yüz demedim. altmış lira dedim. Fakat Cumali kardeşimiz.
Şunu bir doldur.
Şunu bir doldurayım ben tabii. Siz devam edin.
altı yüz lira dedi mi demedi mi?
Dedi abi <laughs> altı yüz lira.
Dedi. Yavşaklığına şeyi var mı, lüzumu var mı? Yok. Doğruyu söyle. Doğruyu söyle. altı yüz dedim mi demedim mi? Söyle şimdi.
Ben bugüne kadar aldığım bütün ayakkabıların fiyatının toplamı altı yüz dedim.
Ha.
<laughs>
<laughs> Çarşıdan alıyor altmış liraya. Ya kızlar benim ayakkabı da altı yüz lira.
Öncelikle kardeşim şunu söyleyeyim. Nike Puma'ya ben de gitmesini bilirim ama çarşı esnaf işidir. Samimidir.
Ha, tamam.
İki de çay söyledi abimiz bize.
Tamam.
Onun ayakkabısını ömür boyu giyerim ama Nike'a da girmem.
Ha. İki ayak iki ayakkabı aldın, yüz lira verdin, iki tane de çay mı içtin?
İki de çay içtim.
Amına kodumun beleşçisi işte.
İki de çay içti. İki ay sonra bir daha o abiye uğrayacaksın.
Ha.
Haberin yok amına koyayım senin. O adam işte yırtık ayakkabıları satıyor sana. Devamlı müşteri bağlıyor kendini.
Sikmeye alıştırıyor.
Aynen.
Hayvanı hayvanı ürkütmeden hayvanı hayvanı.
Aynen. <laughs> Aynen aynen. Çay may söylüyor. Bunun yolunu yapıyor.
Burada bu konularda alışmış iki tane tecrübeli arkadaşımız var. Cumali esnafların elinden geçmiş.
Evet.
Doğru mu?
Doğru geçtim ama benim berber berber olarak geçtim yani.
<laughs>
Yok öyle abicim gel bu ayağına senin oluyor tişört pantolon hesabı değil bizimkisi. Bizimkisi berber.
Gel abi saçını bir keseyim.
Heh.
Şu kaşlar senin için.
Heh heh öyle yani.
Özay, o zaman sen kaç paraya aldın bu ayakkabıları söyle kardeşim.
Ben bu ayakkabıları e, toplam iki yüz elli liraya aldım. İki ayakkabı aldım. E, bunun haricinde diyeceğim fazla bir şey yok. Siz de almak isterseniz sizi de götürebilirim oraya.
Tamam. Tamam. <laughs> Dayı, dayının ha
Şimdi aga gidelim mi? Re- re- reklam alalım <laughs> dayıdan podcast için olmak. Birer, birer tane beleş ayakkabı.
dayı aynen. Yani. Ama ben Türk kahvesi içerim abi. Öyle çaya kanmam.
Ha, kahve getirecekse aynen öyle.
Çaya kanmam abi ben.
Çaya kanmam abi. Ben de kanmam.
yüz yirmi beş lira veriyorsam o ayak beş lirası kahvenin yüz yirmi lirası ayakkabının hakkıdır.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyledir.
Aynen öyledir yani.
Beyler, hemşireler genelde neden maldır?
Hemşireler mi?
Ha, biliyorum mal oluyor geneli.
Peki şu anda bu bizi izleyen hemşireler adına öncelikle sözümüz meclisten dışarı.
Bir dakika. Ben şöyle bir anım anlatayım. Bir dakika.
Yo değil amına koyayım.
Hayır hayır değil, bir dakika. Şimdi ben bir anımı anlatacağım size. Dedem hastalandı. Şimdi ben Erzurum'a gittim. Niye gittim? Dedem hastalandı. Hastanede yatıyor.
Ben de eyvallah ama öldü,
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Allah rahmet etsin desek daha iyi
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
olur. Ondan sonra ben de işte erkek evlattan erkek olduğum için herkes sırayla gidiyor. Ben de gittim kaldım yanında dedemin. Adam hastaneye girmiş. Hastanede bütün hastalığı çıkıyor tabi. Adam doksan yaşında, yok hatta yüze yakındı. doksan ya doksan sekiz yaşındaydı. Bildiğin ezan okundu mu camiye koşa koşa gidiyordu adam amına. Hastaneye ne zaman ki düştü boku yedi adam işte. Allah rahmet eylesin.
Neden?
Neden? Bak şimdi dinle. Hastaneye gittim. Adamın kolları mosmor. İğne vuracaklar mesela veyahut da kan alacaklar, serum bağlayacaklar. Damar yolunu bulmuyor ki adamın kolunun ortasından o kadar zayıflamış damar böyle bildiğin kanal gibi amına koyayım. Damar çıkmış yani. Sok oradan bağla, ne yapacaksan yap. Neyse velhasıl kelam. Oradan hemşirenin birinden yardım istedim. Dedim ki böyle böyle yani bir sancısı var, gelin bakın. Hani kim bakacak? Gece bu arada üç dört. Ee, uykusundan uyandı adam. Gittim yardım istedim. Adam ne, kadın ne dedi bana? Hemşire böyle. Daha yeni herhalde mezun olmuş. Genç, bizim yaşlarda. Şu an müsait değilim. Bir saat sonra bakabilirim anca. Ya adam ölse, bir şey olsa yani amına koyayım. Veyahut da o sırada beyin kanaması geçiriyor diyelim. Ne bok yiyeceksin? Bir saat sonra müsait değilim, bir saat sonra bakabilirim. Ne demek? Egoist oluyor çoğu da.
Ya olay ne biliyor musun?
Görevini yapmıyorsan kardeşim kapı orada, siktir ol git. Devletin veyahut da benim vergi paramı da boş yere kullanma. Kullanma yani.
Olay ne biliyor musun? Olay tamamen şimdi hemşirelik işte hani böyle tıp çok yüceltiliyor ya ülkemizde. Şimdi hemşire oluyor. Maaşı da iyidir belki, bilmiyorum maaşlarını. Ben diyor hemşire oldum diyor. Sağa sola hava atmak için okuyor. Hani hemşire oldum ben işte tıpçıyım mıpçıyım amına koyayım.
He.
Bak sevmeden yapıyor işini. Sevmeden yaptığı için de orada uyuşuk amına koyayım. Suratsız.
He. He.
Hemşireler görüyoruz. Bu tamamen olay bence bundan ibaret.
Yani.
Sen ne düşünüyorsun Özay?
Ben sizin aksinize bir yorum yapmak istiyorum. Öncelikle
Bu arada bir dakika, bu arada kadın hemşireleri, kadın hemşirelerin yalakası özel konuşuyor. Buyur.
<clears throat> Öncelikle siz ve sizin gibileri susturmak için, hemşireler hakkında yapılan olumsuz yorumları bastırmak için hatırlayın o portreyi, bir kadın var eliyle sus işareti yapan hemşireyi.
Tamam.
Bunu Cumali ve Eren'e susun artık şeklinde yaptığını ve he... arkadaşlar bir saniye. Hemşirelerimizin güzel, narin elleriyle ee, damar yolu konusu demiştin, doğru mu?
Tamam.
Bir iki kere başıma geldi şöyle, damar yolunu bulamıyorlar, acemileri var, staj yapanları var. Acı çektiriyor, kıvrattırıyor insanı. Fakat o eller birazcık dokunduğunda sana anlıyorsun ki dünyanın en güzel mesleklerinden birisi hemşireliktir.
Özay bu arada göt mayasını ameliyat oldu. Haberiniz olsun. <laughs> üç dört tane hemşire vardı. O sırada onun götüne dokunduğu için böyle bir yalakalık yapıyor Özay da.
Ki çoğu da güzeldir.
Ha.
He.
E, genelde de hep hastaneye çiçek sepetinin geldiğini, bu çiçek sepetinin onlara geldiğini fark edersiniz.
He. Tamam.
Çünkü ben mesela e, isterim ki hemşire bir kız arkadaşım olsun.
Ya amına kodumun abazası burada bile karı düşürmeye
Tamam.
Hayır hayır, karıyla...
çalışıyor amına.
Tamam.
Lan erkek erkeğeyiz burada amına kodum.
<laughs> Öncelikle bizi dinleyen hemşireler, Instagram adresim.
Tamam. He.
Ee, kesmeyeceğim mi burayı? Ee, bu Instagram adresim, ondan sonra bip diye koyacağım amına koyayım.
Şimdi
Tamam.
Şimdi e, bunu isteme sebebim öncelikle şu: ben e, spora başladım ve birkaç iğne işleri oldu. E, bedava iğne de yapacak.
Tamam.
Böylece al ver yani, kazan kazan muhabbet.
Bir dakika. Bir dakika. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Ben de iğne yaparım.
Özay'ın bu yavşaklığı nereden geliyor hemşirelere? Kulağına, kulağına pansuman yapılacak. Koluna pansuman yapılacak. Yani kendine köle arıyor Özay kısacası. Buyur. Yalansa yalan söyle hadi.
Yani köle demeyelim de e, yardımcı diyelim biz ona.
Yardımcı.
Çünkü köle dersek e, taşlanabilirim.
Yardımcı tamam. Aa, o tamam bir saniye.
Aslında köle, evet. <laughs>
Tamam.
Ya bu bak öyle köle möle algısı olan zaten bizim podcast'imizi dinlemesin abi amına koyayım.
Tamam. Hayır. Abi bir dakika. Özay diyor ki yani o bana yardımcı olacak, iğne vuracak bana. Ben de ona aşkımı sevgimi vereceğim. Doğru mu?
Evet, hem de ben de iğne vurarak veriyorum bunu.
Ha. Aa,
Yani burada
Ha.
orada bir, bir dakika.
Aga
karşılık var.
Ha.
bu adam harbi abaza be amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Karşılıklı vuruşacağınız doğru mu?
Evet, karşılıklı vuruşacağız.
<laughs> Şimdi Özay burada dedi ki işte sus hemşire falan filan, duyar kasmaya çalıştı.
Bizi dinleyen hemşirelerimiz için.
Hemşirelik eskiden güzeldi. Ya amına kodum birinci sigaranı bitirmeden niye ikincisini yakıyorsun amına koyayım? Kafam mı güzel?
Benim mi?
Bir de hala da senin sigara <laughs> sigarandan içiyor.
Evet. Mal amına koyayım ya.
Hala senin sigarandan içiyor.
Abi.
Haberinde olsun yani.
Yalnız o benim sigaramsa.
Beyler, Bursa'da mı daha çok travesti vardır, Ankara'da mı? Şimdi ben Ankara'ya gittim. Şimdi Bursa'da işte Bursa'yla dalga geçiyorlar ya sosyal medyada. Top, travesti bilmem ne bilmem ne diye. Şimdi ben Ankara'ya gittim. Abi Kızılay'daydım üç saat boyunca. Size yemin ederim ki Kızılay'da üç saatte gördüğümü Bursa'da yirmi yılda görmedim amına koyayım.
O konuda. Şimdi o zaman sen gece vakti hiç aşağı kent meydanı Osman Gazi metrolarına inmiyorsun hiç amına koyayım.
İndim abi, hatta benim anım var onunla ilgili. Bak o zaman onu bir anlatayım, onu bir anlatayım, bir sus, onu bir anlatayım.
Orası orası tamam anlat.
Şimdi biz bir gün arkadaşlarla, bizim bir abimiz var, onun arabasıyla hadi dedi gelin dedi, gecenin bir yarısı on bir on iki falan olması lazım saat yanlış hatırlamıyorsam. Hadi dedi gelin sizi dedi gezdireyim dedi. Tamam dedik abi gezelim madem amına koyayım. Adam aldı bizi Mer- <laughs> Merinos'un oraya indik, tamam mı? Beyler önünden bir geçtik amına koyayım, böyle elli altmış tane arda arda sıralanmış kaldırımda bekliyor, <laughs> bekliyor amına koyayım, yemin ederim bak.
Anasını ama.
Ha, şimdi ha, söyle ne, neden bokunu çıkardım abi, ben Ankara'da daha fazla gördüm amına koyayım.
Onları onları o he, bir dakika. Bir dakika abi. Elemanlar orada bir diziliyor Osman Gazi istasyonunda. Köpek gibi. Bir de çoğu da devlet hastanesinin önünde orada ek bina var ya. Yüksek istasyon. Orada banklara oturuyor, müşterilerini bekliyorlar. Bir ikincisi ben Ankara'ya gitmedim. Yani gittim de hiç gezmedim yani böyle Kızılay Mızılay o dalga dümen falandı filandı. Oraları hiç gezmedim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ankara'ya da gittiyse Bursa'dan gitmiştir. Doğru mu?
Ben arkadaşlarıma tekrar katılmıyorum öncelikle.
Bir şeyde katıl be amına koyayım.
Tamam, katılıyorum. Şöyle. E, <laughs> şimdi marka konusuna değineceğim. Nasıl yani?
Mesela, mesela şöyle şöyle yani marka derken sem- sembol
Marka ne alaka travestiden markaya nasıl atladın amına koyayım?
Ya Bursa'nın işte markası şeyi gibi.
olan. Ha. Ha ha. Mesela e, cağ kebabı Artvin'in midir?
Tamam.
E, Erzurum'un.
Erzurum'undur.
Ha.
Erzurum'undur amına koyayım ya.
Ben de şimdi
Erzurum'undur. Boş da yapma, ağzını yüzünü şimdi dağıtmayayım.
tamam.
Ha.
Şimdi Erzurumlu kardeşimiz ağız burun dağıtacakmış öncelikle. Bu bir yalan. <laughs> Erzurumlu kardeşimize sorduk. Bence de Erzurumlu ama Artvinlilerin ben daha güzel yaptığını, elleri kendi Artvinli hocamınkini de yedim. Cağ.
Sen hiç sen hiç Cumalinkini yedin mi?
Ha.
Şimdi e, Cumalinkini yiyeceğiz ama yani dişimizin arasında kayboluyor bir anda. O yüzden ben daha
Abi ne güzel pamuk gibi işte, pamuk gibi işte amına.
O o etin o etin o, o etin yumuşaklığındandır yani, haberinde olsun.
Ha.
neyse konuları saptırmadan şunu diyeceğim.
Sen kalın sert seviyorsun galiba sen.
Sert et sever o ya.
Ee, yani bilmiyorum, size sormak lazım tabii. Siz daha iyi bilirsiniz ama şunu diyeceğim. Şimdi Bursa'nın sembolü nedir?
Evet.
Travestilerdir. Doğru mu? Ben üniversiteye geçtim. İlk nerelisin diyorlar. Bursalıyım dediğimde bir adamın gözleri farklı bakıyor yani.
Ha.
Acaba mı?
Aga bana da bana da aynısı oldu ama bilmiyorlar ki işte Ankara'da daha fazla var. Asıl Ankara'ya da dalga geçmeleri lazım amına koyayım.
Heh. Nasıl cağ kebap Erzurum'dan çıkma ama Artvinler güzel yapıyorsa, travestiler Bursa'dan çıkma, demek ki Ankaralılar bu işte daha iyiler diyorum ve noktalıyorum.
Burada cağ kebabını da hazır getirdin.
Tebrik tebrik ediyorum. Çok güzel oldu.
Cağ kebabını da ben burada nasıl çıktığını ortaya söyleyeyim.
Tabii senin en, engin yorumlarını.
Ha, bu bir bu bir ha, bu bir fast food'tur kardeşim. İlk çıktık çıktığında. İlk çıktığında bu bir fast food'tur kardeşim. Adamlar bunu yapıyorlar. Cam var böyle. Cam önünde gelen geçen hop bir cağ çekip parasını verip devam ediyor. Cağ çekip devam ediyor. Cağ çekip devam ediyor.
Şiş şiş.
Heh, şiş şiş işte. Cağdan hop ağzından çekiyor şeyi, devam ediyor. Öyle çıkıyor bu olay. İkincisi, hayır bir dakika ama ama.
E oğlum o zaman
Bir dakika. Bunun eski eski tarihine heh, eski tarihine dayanıyorsan adamlar çobanlar, işte savaşan erler, askerler.
one minute.
Ha bunlar Selçuklu zamanına dayanıyor tabii. Böyle hemen ilk şey değil. Orada etleri koyuyorlar üst üste, yarı pişmiş yarı pişmemiş şeyin içinde işte kamp ateşinde çevire çevire. Bu da geliyor evrile evrile cağ kebap salonlarına dönüşüyor. Erzurum'da da ilk çıktığında, ki bunu çıkaranlar Erzurumlar. Erzurum'da ilk çıktığında bu fast food'tur. Daha demin de söylediğim gibi gelen cağı çekiyor devam ediyor. Bunun lavaşla yenmez cağ kebap. Ayran içilmez yanında.
Löp löp yiyeceğim değil mi amına koyayım?
Heh, cağı elini alacaksın hop ağzında çekeceksin bırakacaksın.
Ya
Çekeceksin bırakacaksın.
yanında bir şey hiç, hiç mi içilmez yoksa şıra mı içilir?
Hiçbir şey içilmez abi.
Ha, tamam.
Erzurum'da ilk çıktığında böyledir ama şimdi Bursa'da var birkaç yer. Görüyorum.
Bursa'da yüksek ihtisasın orada güzel yapan bir yer var.
Ha, ha var biliyorum, orayı da biliyorum.
Ha.
O da Erzurumludur. Ee, adam yanına getiriyor şıra, kola, ayran, lavaş. Hele lavaşa sarıp yiyen adam geri zekalı adamdır yani. Zevksiz adamdır. Onu ha etin tadını alman lazım.
Löp löp yiyeceğim böyle eti.
O kömürün tadını alman lazım ağzında. Bu da böyledir yani.
Hı.
Haberinde olsun, yok Artvin'miş, yok Arhavi'ymiş, yok güzel yaylaymış, ben anlamam abicim.
Yok yüksek ihtisasmış.
Ha yok yüksek satmış.
Gel Erzurum'da bir Narman Oltu'da ye de görelim seni, hadi bak.
Ben benim on birinci sınıf arkadaşım vardı. O da Bayburtlu. O da Bayburt'un yaptığını ve daha güzel yaptığını iddia ediyordu amına koyayım.
Kim?
Bir tane arkadaş on birinci sınıfta.
Ya ben bilmiyorum abi ya.
Bayburt neresi amına koyayım?
Ha, ben haritada biliyorum. Şimdi bokunu da çıkarma da.
Ha.
Şimdi tabii e, o kadar yemek konuştuk. İnsanların canı çekmiştir.
Aynen.
O yüzden devam edelim konuşmaya. Daha da çeksinler. Kokoreç konusunu bir hemen açalım.
Hemen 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 hemen.
Ay!
Şimdi yok.
Hayatımda hayatımda yediğim en güzel bok amına koyayım.
Yani o kadar çok bok yedik ki tabii bu zamana kadar.
Aynen. Çok bok yedik.
Yediğimiz boklar artık.
Aynen.
<laughs> Tabii kokoreç bunlardan en güzeli.
Aynen o şekil.
Ve en safı.
Aynen. Aynen.
Ee, şimdi şu İzmir'de özellikle yapamıyorlar abi.
En temiz boktur yani.
Ya abi yapamıyorlar. Bak abicim şimdi ben İzmir'de yedim tamam mı? Ya bu kadar mı iğrenç olur? Bak hani herkes şey sanıyor işte. Onu tam koyuyorlar içinde, ekmeğin içinde kesiyorlar. Azıcık tam koyuyorlar. Ankara usulünü öyle değil sanıyorlar. Ama aslında çok daha fazla farkı var. Ankara usulünde biber oluyor, domates oluyor, ne bileyim şey oluyor, e, baharat oluyor.
Kapya biber olur.
Ha, anasından mı oluyor muymuş? Neyse çok...
Oluyor tabi, kırmızı bibere kapya biber derler ha.
Ha, ha kırmızı biber desene ama. İşte şimdi sanıyorlar ki sadece işte ekmeğin arasında bölünüyor. Halbuki öyle değil bak. İzmir'de alıyorlar abi, koyuyorlar ekmeğin arasını, tak tak iki satır atıyorlar amına koyayım oraya.
Ekmeği de mundar ediyor.
Ha, ekmeği de mundar ediyor. Baharat da koymuyor içinde, bildiğin bok yiyorsun. Bak kokoreç öyle yenmez. Güzel İzmirliler bakın. Kokoreç dediğin Ankara usulüdür. Ankara usulü yenir.
Evet.
Mesela hayatımda yediğim en güzel kokoreç Atatürk Ankara Orman Çiftliği. Ankara Atatürk Orman Çiftliği'ndedir.
Özay neredeydi?
Evet.
Bir Özay'a soralım.
Özay nerede yiyecek? Özay Çınar kokoreç amına koyayım.
Ee, ben
He.
Uludağ kokoreç.
tamam şimdi e, restoran ismi vermeyelim ha.
Reklam da, reklam da yaptık burada amına koyayım.
Onu vermeyelim diyecektim ama <clears throat> yani bir Çınar'da yiyin. Bir kere alışsın ayağınız.
Ama abi biz geçen gün gittik, daha bozmuş amına koyayım yemin ederim.
Bozmuş mu?
Aga o kadar kötü ki. Hani kötü değil gene ama eskisine kıyasla o kadar kötü ki amına koyayım.
Şimdi bunların uyanıkları var. Yok içinde uykuluk var abi, bizimkinde o vardı bu vardı diye şey söylüyor, söylüyorlar ya. Adam içine dolduruyor kuyruk yağını, bilmem dana böğrünü, yok bilmem şeyini, cartını curtunu ama uykuluk diye bir şey yok. Bir gün bile temizleyemiyorlardı onu.
Aynen.
İçinden böyle şöyle sap gibi şey, saman, sap, o bu çıkıyor.
Heh.
Bildiğin bok yani amına. Ne olacak başka? Bağırsağın içinden ne çıkar? Bok çıkar. Temizlemeyi bilmiyorsan yapma. İlk öncelik temizliktir kardeşim bu işi yapıyorsan.
Şimdi e, gelen son dakika bilgisine göre aktarıyorum.
Tamam.
Çınar aslında bozmamış. Artan kokoreç fiyatları yüzünden
Heh.
<laughs>
fiyatı alçak tutmak için birazcık daha domatesi azaltmış.
Heh.
Biberi azaltmış. Bu İktisat Özay konuşuyor.
İktisat Özay.
Türevini aldığımızda biz Çınar'ın bozmadığını görüyoruz.
Evet.
Uludağ ama birazcık bozdu bu aralar.
Evet.
Abi Uludağ zaten güzel değildi ki be ya.
Uludağ yani yoklukta gidiyordu be, ne diyorsun?
Yoklukta gider be, yoklukta gidiyor.
Yoklukta gider ama.
Ama yo- yoklukta set başındaki de gidiyor.
Bir akşam tabii çakır keyfi.
Onun ismini vermeyelim bari de.
Aa, onu vermeyelim aynen.
Onu vermeyelim onu.
O biraz ünlü çünkü.
Aynen, aynen.
Onun her yerde şubesi var.
Set başın, aynen. Set başındaki de gidiyor yoklukta ama abi Çınar be amına koyayım be.
Çınar diyoruz.
Çınar yani.
Ve kokoreç konusu da artık
Hemen hemen yerini de söyleyelim. Ankara yolu üstü.
Ankara yolu üstü.
Sağ tarafta kalıyor.
Kaçıncı kilometre?
<coughs> Sağ tarafta Kestel'e giderken sağ tarafta görebilirsiniz.
Ben geçen gün pideli köfte yedim. Her zaman yediğim yerden. O bile o kadar bozmuş ki amına koyayım. Artık koronadan mı? Yıllardır yapmadıkları için mi?
Bak onu ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu adamlar iki senedir bu işi yapmıyor, doğru mu?
Aynen.
Pandemi çıktı çıkalı.
Senelerdir ya.
Adam artık tarifini unutmaya başladı. Elinin yatkınlığı, elinin yatkınlığını bozdu adam.
Herkes mal oldu amına koyayım.
İki sene sen bir iş yapma üstüne ne olur? Bozarsın abi.
Doğru.
Toparlayacaklar şimdi yavaş yavaş.
Abi ama o kadar da bozmazsın ki, nasıldı biliyor musun? Bildiğin pideler salçanın üstünde yüzüyordu be aga.
Ha.
O kadar da bozmazsın amına
O
yani o
koyayım.
zaman eski ustasını çıkarmış, yeni usta almış.
kadar olmaz yani.
Yeni usta da gençtir, Allah bilir.
Aynen, muhtemelen öyle, muhtemelen öyle.
Tamam olur yani. Bu işin piri yaşlı adamlardır abicim.
Bir de
Çekirdekten yetişme olacak.
aynen. Bir de bence bu dünyadaki en güzel kebap Bursa kebabıdır. İsmini sakın bakın Bursa kebabı diye lanse edin. Yoksa ya telif yeriz ya reklam yapmış oluruz.
Evet.
Bursa kebabı. Tamam mı? İsmini söylemeyin ama.
Bursa, Bursa.
Yoksa yara yeriz.
Bursa kebabı.
Bursa kebabı. Bence Bursa kebabıdır. Dünyadaki en iyi kebap.
Hemen Erzurumlu kardeşimiz.
Dünyadaki dünyadaki en iyi kebap nedir biliyor musun?
<laughs>
Cağ kebabı deme abi.
Cağ kebaptır.
Cağ kebabı deme abi bak.
Cağ kebaptır. Ki burada Adanalı kardeşlerimizin hakkını da yemeyelim.
A- Adanalı kardeşlerimizin hakkını yiyelim. Adana kebap dediğin şey bildiğin kıymayı almış, şişe germiş.
Aa, burada yara yersin işte.
Ya abi onu yemem abi, ben yemem.
Şimdi yorumları seyret, adamlar nasıl hücum ediyor gör.
Abi benim ev arkadaşım Adanalı amına koyayım. Ben ona da söylüyorum. Doğru diyor amına koyayım.
Şimdi ben o zaman e, fanatizm yapmıyorum. En güzeli Bursa'nındır, şeydir. Erzurum'a gider cağ kebabımı.
Heh.
Adana'ya gider Adana kebabımı.
Heh.
Ha?
Kayhan'da Bursa kebabımı.
Pideli köfte, pideli köfte mi?
Heh.
Onu da yeriz. Onu da yeriz.
Kayhan'da Bursa kebabı yemezsin. Pideli köfte yersin. Heykelde.
Heykel'de diyelim o zaman.
Heh, hey.
Heykelde Bursa kebabını yer oturursun.
Otururuz, mutluluklar dileriz abi. Bu kadar.
Abi bu kadar.
Ama aga bak şimdi. Adana'ya bakıyorsun, koymuş şeyi. Bu arada Adana'nın yanında Adana'da bulgur pilavı koymuyorlarmış. Hani sikiyorlarmış hatta bulgur pilavı koyanı dövmüşler.
Evet. Öyledir abi bu işin şeyi. Mesela daha demin anlattım ben. Cağ kebabın yanında hiçbir şey yenmez diye. Adanalı adamlar da diyor ki kardeşim bunun yanında bulgur, e, lavaşlı oydu buydu yenmez. La, lavaşın arasına koyup yersin. Onların bir de tablacı salataları var.
Aha, biliyorum biliyorum.
Tablacı salatasını lavaşa diz, koyarsın böyle ince gibi. Kebabı da koyarsın. Bir düvel hop mideye cukkalarsın.
Dürersin. Hop.
Ama şey Bursa kebabında yok tereyağıymış, yok salçaymış, yok pideymiş.
Abi tadını o veriyor zaten. Mal mısın sen amına koyayım?
Etin ne özelliği var oğlum? Ben oraya et yemeye gidiyorum.
Şimdi ben
Aga salçalı, tereyağlı et işte.
Ha.
Yağlı, yağlı salçalı et abi.
Bursa kebabının ne özelliği var?
şimdi
Çok güzel. <laughs>
Al işte.
ben o zaman hızlıca şimdi İzmir'e gittim tabii üniversiteye.
Heh.
Yabancı insanlar. Rize'den bir arkadaşım vardı.
O da çay kebabı demiş.
O da e, Bursa kebabı hastası, öyle söyleyeyim.
Ha, çay kebabı. Ha.
Tamam.
Adam Rize'de yemiş falan filan hastası ve e, bir gün bir A V M'nin, şimdi vermeyeyim, Gittik yedik.
Tamam.
Yani adamlar beceremiyorlar. Hani tereyağı yok, kuru pide yedi. Ve çocuk onu bile beğendi. Ben de dedim ki bir gün gel Bursa'ya. Ben seni bir götüreyim.
Öyle.
Bol tereyağlı, bol etli bir ye. Aklını kaybedeceksin yani.
Evet.
Ben
Adam ona rağmen Bursa kebabını seviyorsa Bursa kebabı
Bak ben...
ben de
güzeldir abi.
Evet abi güzel.
aynısını aynısını ben de yaşadım. Ben de bir arkadaşla Antalya'da yemiştim. Onu bile beğeniyorsa geleceğim Bursa'da yiyeceksin sen o İskender'i be abi. Of ya, of ya.
Orada bir daha isim verirsen ağzını yüzünü sikmek zorunda kalacağım.
Aa, ay ananı sikeyim.
Bursa neyse kesme, bir şey olmaz yani. Onun adı da odur artık.
Verdik artık ya.
Bursa kebabı. Bak şimdi bir şey diyeceğim. Ben kötü diye bir şey demiyorum. Ama bir özelliği yok bak.
Değil zaten ama. Nimet, nimet.
Ha, bir özelliği yok. Bu cağ kebabı bak şimdi.
Ya siktir git, cağ kebabının ne özelliği var?
Bak.
Atıyorlar şişte şeye, mangalı ızgaraya amına koyayım, kaldırıyorlar, et diyorlar amına.
Ne anlatıyor bu ya?
Ya siktir git burada cağ kebabının...
O adamlar, o adamlar o eti yedi gün marine ediyor.
<laughs> Ya siktir git ama.
So- soğan suyunda, sütle. Ne anlatıyor bu ya? Bir yazın amına, bir yazın Allah rızası için. Bu ne anlatıyor amına?
Ya bakın, dinleyenlerin çoğu katılacaktır eminim. İskender'den daha güzel kebap yok. Bak gene İskender dedim.
Bir daha da İskender dersen <laughs> seni tokatlamak zorunda harbiden kalacağım.
Olsun. Ne ya, bilmeyen yoktur zaten amına koyayım. Reklam, re- İskender bizim reklamımızı yapsın amına koyayım.
Ya iyi dedi, burada da primi soktu.
<laughs>